I'ma love you every night like it's the last night, like it's the last night. If the
Bulunsun. Yani rakibin topunu kesmek için. Okan gel.
Down the line.
Git at abi. 90'a çak. Yapıştırma.
Vur. Uy! Gördünüz mü pası? Gördünüz mü? İyi izle.
Bizden beri onu uğraşıyoruz bu arada.
İyi izle. Bak bak. Bunu aklınıza bulunsun bu bak. Şut çekmeyip tepeye atıp pat!
Gerek yoktu orada, vursaydın keşke.
Vallahi ben denedim.
Line.
Çok iyi pas.
Hadi lan.
Kaca teksin.
Yeme pozisyonu.
Aa! Çok iyiydi oğlum, çok iyiydi oğlum, çok iyiydi oğlum.
Onları hep tutalım birimiz ya.
Benim de bitti.
Ben geldim içeri. Geldim, ben içerideyim.
Bırak oğlum seni, bırak.
Vurma vurma.
Ay.
Ah be.
Neler oynuyor.
Bunlara arkaya top bırakmamak lazım.
Defans tarafında full duracağım o zaman ben.
Aslında doğru yere atlamışsın sen ya.
Ne yapıyor bu?
Yaparken CTRL'ye basmayı unutma.
Pardon. La oğlum.
Kaleye vurdu.
Oo. Emir abi nasıl yedin lan onu?
Enti.
Defansta tekim arkadaşlar.
Yayın var arkadaşlar. Yayında bir sıkıntım var şu an.
Ben defansa geleceğim diye forveti bıraktım. Gol atağı gibi boş yere.
Vurdu ya.
Bak ben içeriye doğru dolduruyorum. Şişireceğim. Oy! Oy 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 oy. Bu ya, bu kadar ya.
Bu taktik çok işe yarıyor ya.
Evet. Loops.
Ne yapıyorsun Kaca?
Hız aldım. Hız aldım.
Tamam, ver pası, ver pası.
Neredesin? Al şunu. Al, önüne attım. Oy. Oy.
Oy.
Top kontrol.
Güzeldi.
Pas çok iyiydi. Top kontrol kardeşim bu. Anladın mı? Bu top kontrol iyiydi. Bak nasıl aldık topu, izle. Bak hop. Döndüğüm gibi vurmuşum. Kale.
İçeride değilim
Aa, onlar da last shot.
Amerika sunucusu ya.
Bebe sapladı yalnız ha.
Koymuş
Bebe harbi sapladı.
Lan oğlum bir durun lan.
Çok kalabalığım ya.
Durun bir. Ya
Rakibi adeta mal etti, mal mal.
Ya yapıyorum hareketi gerisi.
Oha.
Emir!
Oğlum.
Emir!
Abi dur, yemeğim gelmedi. Kan şekerim düşük de şu anda. Önümü görmüyorum.
Kaç para aldın lan?
Ama ya bak,
Emirim olur Emirim. Olur Emirim.
nasıl oluyor? Nasıl oluyor?
Denemiş abi denemiş denemiş.
Emir zıplamaman lazım kalede Emir. Zıplama, top sana gelsin. Bir yere uçmak zorunda değilsin.
Sait soldayım. İçeriye açıyorum beyler. Doldur içeriye.
Doldurdum. Vur abi.
Amına koyayım.
Çok iyi lan.
Lazona açıl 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 açıl.
Be canım.
Ne yaptın?
Babanın pasa bak pasa.
Lan nereye vuruyorum?
Abi çok Abi.
Abi.
Baba.
Bu arada tam da kaleye tutmuş. Pas attım, pas attım.
Lan!
Bu be.
Sizi sikerler bu arada. İlk 5 vs. Dur bize iyi ısıtmamız lazım.
Dur, benim tuşu değiştirmem lazım. Benim tuşlar yanlış.
Abi Tolugini boş versek olmaz. Ben klavyeyi farklı oynuyormuşum.
Tamam, gel, gel, şimdi gel,
Joystick'te oynuyormuşum ben. Joystick'te oynuyormuşum.
Lan ben halı sahada
Arkandayım abi yine.
Geldim Okan bir daha.
Bir daha gör abi.
İçeri.
Vur oradan Sait.
Vur amına koyayım. Geri geri geri. Çok güzel. Of ya.
Geri bas geri bas geri bas geri bas geri.
Waste another day, eyes on my display. You say we need a change, and I feel that you mean it.